Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Stardew Valley Expanded serimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hemen günaydınlar, günaydınlar. Falcıya bir bakalım ne diyormuş. Ne iyi ne kötü. Şunlara bakalım. Dışarıda yağmur var, şükürler olsun. Yarın güneşliymiş. Evet, merhaba Robin. Sana da bir selam vereyim. Aa, süper. Evi büyütüyorduk çünkü geçen bölüm Victor'la erkek arkadaş olmuştuk zaten. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Dondu kaldı. Erkek arkadaş olmuştuk ve artık sadece bir kalbimiz kaldı. Bir kalp sonra düğünümüz var. Heyecanlıyız. Yani ben böyle bir şey yaşayacağımız aklımın ucundan geçmedi açıkçası. Ama birden o kadar kalp edineceğimizi tahmin etmemiştim. Doğum gününde çubuk makarna vererek. Bunları ekmeyeceğim. Tamam. Hemen hayvanlarıma gideyim. Önce iyi. Hepsini satıyorum. Hepsini. Tohumları bir koyalım. Nerede? Bunları satayım. Hayvancıklarımla ilgileneyim. Dum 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 dum. Evet, ufak ufak çiftliğimizi de toparlamaya başlamışız. Görüyorum. Yollar yapmışız. Aa, bir tane mayonez bırakmışım. Hadi bakayım. Merhaba bebeklerim. İyi, yeminiz var. Başka yumurta var mı? 3, 4, bir tane mi? Niye bir tane ördek yumurtam var? Niye iki tane değil? Ben mi görmedim? Mm-mm. Yok, inanılmaz. Yo, var var, dur. Şu mu? Hayır değil. Şu mu? O da değil. Aa. Ördeklerimiz tembel çıktı. Şunları koyalım. Tamam.
Merhabalar. Hemen sizi bir elleyeyim. Gel canım. Seni de elleyeyim. Siz büyüyün de sizi de elleyeceğim. Kıskanmayın, tamam mı? Her şey sırayla. Her şey sırayla. Çabuk büyürseniz çabuk ellerim. Ona göre. Tamam. Şimdi bir Victor'la konuşacağım. Önce şu üste bakalım. Victor'la konuşmak istiyorum. Belki bakarsınız 10 kalp oluruz. Yani güvenmiyorum ama. Ne zaman bir şey çıktı ki zaten orada. Yani işime yarayan diyeyim. Görüşürüz Robin. Görevlerimize bakalım. Ha, bu biber istiyordu. Bu bir şey diyeceğim. Ben hala susuz spam görevini yapmadım mı? Yapmışımdır ya. Yani öyle bir delilik yapmamışımdır herhalde. Var. Şerbetçi otum var. Buraya koymuşum. Allah'ım ya. Bak bir tane de burada var. Ver şunu. Şunu at. Neye bakacaktım? Ha, bir tane de biber alacağım. Ay sana altın biber de vermek hiç istemiyorum dedi ama neyse. Gideyim şunları yapayım. Hem Victor'la bir konuşalım. Hediyeleri full. Güncellemeye de çok az kaldı. Stardew Valley'in o büyük güncellemesine. Yani büyük. Bayağı bir şey ekliyorlar. Ay kitap okuyor ya. Aşkım. Sen benim sevgilim misin? Yakında birlikte dondurma yemeliyiz. Oo, yiyelim aşkım. Alex'in bitki bazlı yeni bir dondurması olduğunu söyledi. Sağlığa daha iyi olduğu iddia ediliyor. Öyle mi? Alex mi? Peki. Doğrudur. Alex yapar. Yani spor dışında başka bir şey yaptığını duymak beni heyecanlandırdı. Hemen şuradan dedeye uğrayayım. Gir bebeğim. Ne haber Alex? Dede. Şunu al. En azından biber iyi duruyor. Baharat kokuyor. Teşekkür ederim. Nerede kaldın mı? Tamam dede. Dur sana da selam vereyim. Hiçbir şey istemiyorum. Selam vermek istemiştim sadece. Ya bu kadar çabuk beni selam verdiğime pişman etmen. Pam sana da şunu vereceğim.
Ver bakayım ağzını şapırdatır. Ah işte mal bu be. Gerçekten harika. Biraz uçurucu, narenciye ve çam gibi aynı ama zinde bir vücutta dengeni koruyabiliyorsun. Teşekkür evlat. Bunun benim için anlamı büyüktü. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Öyle mi? Peki. Merhaba benim. Tamam. Tamam. Uzun konuşma okuyamıyorum ya. Of, çok sıkılıyorum. Sen ne yapıyorsun orada? Susuz pemi de yaptık. Başkanın şortu görevi şu an bekliyor. Sen benim hediyem yok. Ben hemen alayım diyecektim. Saat daha yeni 12 olmuş. Hadi Gazçım. Hadi bir tanem. Hadi canım. Bizim yatırım yapmamız lazım. Ama nasıl bir yatırım? Şimdi bir şey almak istemiyorum. Çünkü çok az kaldı. Mevsim bitmesine. Çok çok az hem de. O yüzden para harcamayacak bir şeyler yapmalıyız. Mesela akıtaç işine girebiliriz. Yani maden ve ağaç kesebiliriz. Baltamı vermemişim. Neden? Çünkü paraya ihtiyacım var. Evet. Yani yeni mevsim girişi olduğu için paraya ihtiyacım var. Aa, bu çıkmış. Buraya bir şey koyabiliyor muyum? Şuradan bir şey alıp koyalım. Şunu koyalım mesela. Tamam. Hemen bunları değiştirelim. Ve ben ağaç keseyim ya da madene gideyim. Bugün ağaç kesip yarın erkenden madene gidebiliriz. Ama şöyle madene gidebiliriz. Altın katına değil. Akıtaç için ne gerekiyor? Bakır. Bakır katına gidelim. Hem taş kasmış oluruz. Taşımız da çok yok diye biliyorum. Ona da bir bakalım. Ama bugün oduna odaklanabiliriz. Çünkü akıtaç için deli odun istiyor. Yani çok yorucu. 730 varmış aslında. Bence biraz daha yapalım. Evet. Bakırımız hiç yok. Taşımız. Taş 135. O da az. Öyle yapalım. Odun ve taş. Odun ve taşa odaklanalım. Robin gene titredi. İyi, 19 tane olmuş meşale çinemiz. Maşallah maşallah. Sat sat. Şey yapacağım bu arada. Çok fazla akıtaç yapmama da gerek yok aslında. Çünkü Fıçı ne istiyor? Bakın bu da bakırla demir istiyor. Bir de odun istiyor. Yani yatırım için her halükarda benim ağaç kesip madenden bakır ve demir toplamam lazım. Akıtaç bu da bakır istiyor. Biz yarın bakır yapalım. Bugün odun. Şimdi aşağıya inelim. Bu sol tarafta dünya ağaç var. Ben onların hepsini keseyim. Yanıma yiyecek bir şey. Ama alayım. Ne yiyelim? Saat de 2 oldu. Hadi hızlı biraz. <clears throat> Ya bunlar da hiç vermiyor ama. Yani şunları bitirelim bari. Hadi bebeğim. Buradan başlayayım. Ya bunların hepsi dediğim gibi. Biz şimdi şarap işine gireceğimiz için yatırım olacak. Ciddi ağaç istiyor. Ağaç yalnız. Ağaç değil, asla değil. Ağaç. Ciddi ağaç istiyor. Ve bu da bizi yoruyor biliyorum ama başka türlü ileride para kazanamayız. Biraz kendimizi sıkmamız gerekiyor. Ben buraları halledeyim. Sizi hiç sıkmayayım. Yarın da artık madende canımızı ortaya koyarız. Tamam, çok iyi. Bakın 428 odun topladım. Gerçekten çok çok iyi. Bu bize ihtiyacımız olduğunda çok rahatlatacak ya. Şu yorulmayı da bakamadım. Bakamadım değil aslında, unuttum bakmayı.
Oh, buralar süper olmuş. Bunların hepsini şeye vermek lazım. Aslında ben şunları toplayayım. Tamam. Şey yapalım. Şunları keseyim biraz. Siloyu bir fullleyelim. Sana şunu koyalım. Bunları bunlar yiyor. Buradan başlayayım. Bu aynı işlemi sonbaharda da yapacağız. Yani güzde. Aa, yolumu kırdı şimşek. Gördünüz mü? İnanılmaz. Aynısını dediğim gibi güzde de yapacağız. Çünkü bu kışın saman almamamızı sağlayacak. Şu aşağıdakileri de keseyim. Saat daha var. Bir saniye. Saman işareti çıkmıyor. Muhtemelen doldu silo. Bir bakayım ona. Evet, silo dolmuş. Tamam, sorun yok. Onu unutmazsam ben yarın madene gideceğiz. Buralar da dolmuş. Tamam. Bunları da yerlerine koyalım. Biraz erken yatalım belki kızımız. Çok iyi. Odunumuz çok iyi oldu. Bakın. Harika. Bu değil. İyi. Lifimiz biraz azmış. Onu fark ettim. Tamam. Go. Yarına evin biter demişti Robin. Bakalım. Toplayıcılık 7. Güzel. Aa, ağaç gübresi çok iyi. Aa, çok güzel para kazandık. Neden? Çünkü yaban mersinleri var. Artı bunlar falan filan. En çok para kazandıran hangisi? Altın peynir. Peynir ya. Bir de keçi peyniri de çok fazla para veriyordu galiba. Hayvancılıkta güzel para var. Güzel para. Ya evimiz büyüdü. Ben şunu şöyle koyacağım. Çok güzel. Artık evlenmeye hazırım. Ruhlar bugün ne iyi ne kötü. Tamam. Yarın akşam mı? Evet. Deniz anaları dansı. Okey. Umarım, umarım, umarım. Çok güzel. Ben şunları toplayayım. Bir şey diyeceğim. Bunları sulamamın bir anlamı var mı artık? Bence yok ama siz bilirsiniz. <laughs> Sulamak istemiyorum çünkü.
Tamam tamam yeter hadi. Sulamayacağım. Yani ben daha fazla akıtaç yapayım diyorum ama zaten buradan deli gibi kazanmıyor muyuz? At sat şunu, uğraşamam şimdi. Bir bakayım benim kaç tane var? 1, 2, 3. 3 tane burada var. Tamam mı? Sen şunu al köpke. Bakın burası full. Sulama anneciğim, şunu al eline. Orada eksik var. Niye hala geçemiyorum? Orada bir şey büyümüş çünkü. Ben buraya bir düzen getireceğim ama kaç tanesinde var en ufak bir fikrim yok. Nasıl al şunları da. Bakın 3 tane daha. Ay şu şeyi sattım mı ben? Dur bekle. Dur bekle. Umarım en son onu satmışımdır. Evet. Şunu da koyalım. Sulamayacağım ya. Allah. Keçiler hala büyümedi mi ya? Merhaba canım. Aa yukarıdakiler de çıkmış. Güzel. Abi benim o ördeğin bir tanesi niye yumurta vermiyor? Ben bugün verecek herhalde diye düşündüm. Gene vermiyor. Aa. Canına susadı herhalde. Bir keseyim onu da görsün gününü. Tamam. İneklerimizle de oynaşalım. Vermemeyi. Şu keçi peynirine ve keçi sütüne geçsek de bir rahatlasam. Tamam, sizin yemeklere de bakayım. Tabii ki de yok. Güzel. Ay hayır. Tamamdır. Şimdi ben de bu üstümdekilerle bir şey diyeyim mi? Benim kaç tane olacak? Şunu bir koy. 22 tane. Zaten 22 tane daha fazla akıtaç yapmama gerek var mı diye düşünüyorum ya. Zaten çok. Şey mi yapsam? Mesela ama bugün madene gideceğim. Mesela bunları kessem.
Tamam mı? Bunların en arkadaki şu iki taneyi kessem, burayı böyle dümdüz bir hale getirsem ve sadece buradan alsam nasıl olur? Daha düzenli olmaz mı? Yani bence daha düzenli olur. Öyle mi yapsak? Bir şey diyeyim mi? Olabilir ya. Nerede o? Benim yolumu kapatan. Tam burada. Şurada da var, görüyorum. Başka. Sanırım şurada da var. Aa, bu direkt ağaçmış. Bu da yok. Burada var. Evet. Şu aradaki büyümemiş. O büyüsün. Bence çok mantıklı. Hangisi büyümemiş? Bir saniye. Şurada var mı? Oraya yamuk mu ekmişim? Şurada bir boşluk var. Fark ettiniz mi onu? Heh, bu ağaç. Bunu kes. Tamam. Bunu da kes. Şu araya bir tane ekeceğim. Yoksa dümdüz olsun. Bakın, şurada da var bir tane. Güya maden yapacaktık. Bunu da kestim. Şunları da kes. Düzen istiyorum arkadaşlar. Heh, şurada var değil mi? Evet var galiba. Okey. Şuraya ekebiliyor muyum? Aynı hiza mı ki? Hayır, bir saniye. Aynı hiza değil. Şuraya ekmem lazım. Değil mi? Evet, doğru ektim. İkinci ektiğim doğru. Bir de şurayı çok çimen olmuştur. Bunları keseceğim. Köpeği de sıkıştırıyorlar zaten. İstemez. Ben bugün harcadığım çimenleri de, ay samanları da almış olduk. Şimdi bunları oradakilere koyacağım, akıtaçlara. Ya olmadı direkt fıçı işine girerim. Hani bir daha akıtaç üretmem. Şu kadar ağaç yetmez mi bana ya? Bence yeter. Kaç ağaç var onları da bir sayalım. Belki ileride buraya başka bir şey yaparız. Benim maden işi yatacak gibi geldi bana ama hadi bakayım. Onları istiyorum arkadaşlar. Heh.
Tamam. Kaç akı taş var bende şu an? 4 tane. Bak, bunda var. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Tamam, bir tek bu mu kaldı? Kontrol, kontrol. Dikkatli bakıyorum. Dikkat. Bu ne? Şey diyeceğim. Bunun sabunun arkasındaki ne? Bir şey yok ki orada. Şurada küçük var. Şu iki tane de yok. Bunda da yok. 3, 4, 5 galiba. 5, 6 tane falan yapmam lazım. İyi tamam, çok değil ya. Yani daha iyi ve daha düzenli. Her yerde olmasındansa bence bu daha mantıklı oldu. Değil mi? Ördekler, siz de öyle düşünüyorsunuz. 007 mi? Ciddi misin? Hangi akla hizmet böyle isim koydum size acaba? <laughs> Çok tatlı olmuş gerçi. Oha, saat 4 olmuş ya. Ben bu saatten sonra madene gideyim. Koş madene. Şu peynirleri mi yesem? Paramız 20. Mm-mm. Para kazanmaya devam. Çünkü bugün ve yarın son zaten. Yiyecek bir şey al şuradan kendine. Oo, 4 tane iyi. Bunları al. Bunlar yeter. Şeye gidiyoruz zaten. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hani düşük bir yere gideceğiz ya. Aa, kenar hiç bundan yokmuş bende. Tamam tamam. Sat şunları da. Koş. Bunu da şeyi açmadık değil mi biz? Bunu da açmadık. Orijinalde açtık. Üstün full gibi gözükebilir ama full değil. <laughs> Yani şu son sıraya güveniyorum. Hadi go. Ne kadar bakır o kadar iyi. Şimdi mesela aklımda bir soru işareti var. Şimdi güncelleme geliyor. Okey. Çok güzel. Harika hatta. Yani yıllardır güncelleme gelmemişti ama ben bunu modlu oynuyorum.
Bakalım modlarla alakalı bir sorun yaşayacak mıyız? Ben artık oyunlarımda sorun yaşamak istemiyorum gerçekten. Umarım öyle bir şey olmaz ve sıkıntısız olur. Gerçi bunu ben şeyden önce çekiyorum şimdi. Güncellemeden birkaç gün önce çekiyorum işimi garantiye almak için. Sen bakır avındayız. Git şuradan. İyiymiş böyle tek atmak ya. Ah şu an bombam olsun çok isterim. Var ya patlata patlata giderdik. Çok da keyifli olurdu. Bakır. Daha aşağıda bir kata mı insem acaba? Baksanıza hiçbir şey yok. İn in. Şunu kır. 10 mu? Hayır canım, ne 10'u? Daha çok. Ah, iyi. Burada birazcık var. Bakır. Yakıştı mı yani şimdi sana tek yedin? Heh, yakışıyor mu size? Niye kendinizi öldürtüyorsunuz ki? Ben anlamıyorum. Üstte kutu yok. Bir de şunu kırayım. Saat 9:20. İyi iyi. Sıkıntı yok. Devam. Devam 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 devam. Aa, şeyleri almam gerekiyor ama. Ay. Pardon, kılıç var sandım elimde. Balçıkçayı da kazmayla vurmazsın. Ay sen burası karanlık yer. Kız canım enerjim yokmuş ya. Bir saniye. Aa. Gerçi bugün ruhlar iyi değildi ki. Ne iyi ne kötüydü. Hadi ver hemen bir kat daha bakayım ya. Heh. Güzel. Bunu alayım çıkayım. Ben bu katı temizleyeyim çıkayım. Oh güzel, orada iki tane var. Bırakın peşimi. Hadi ver. Şuradakini de alacağım. Taşım da yok çünkü ya. Ah. Ah. Saat. Bir vuruşluk muydu canım? Tamam. Ne kadar taş o kadar iyi. Hadi çık. Kaç tane topladık? İyi, 34. Hiçbir şey. Hiçbir şey toplamamışız. Ya gerçi hiç olmamasından iyidir. Ne yapayım?
Hayır. Hayır. <laughs> Toplamak uğruna bayıldım. Of. İyi, 4K'da. 1K gitti zaten şimdi. Tamam. Aa, burada şey vardı. Bu aya tıklayayım böyle arka arkaya, bak kızınca dönüyor arkasına. <laughs> Şapşal. Son gün. Günaydın. Ruhlar bugün mutsuzmuş. Bir dışarıya bakacağım, kapatacağım sonra. Aa, ekmek. Tamam. Okey. Aa, yeni arkadaşlarımız. Ay, arkadaşlar diyorum, şeyler çıkmış. Güzel. Ah, güzeldi. Biraz daha o ses geldi mi size? Umarım gelmemiştir. Dışarı çılgınlar gibi davranan insanlar var. Ya geleceğe yatırım yaptık biraz. Akıtaç için başladık ama o ağaçların bana yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani yapacağımız bir 4-5 tane milyon saymadı. O kadar da akıtaç yapıp geri kalanı fıçıya artık kasmamız gerekiyor. Bakalım artık bir sonraki bölüm güncellemeli bölüm olur. Şimdi modlarım ne halde olacağını bilmediğim için güncellemeden önce çekiyorum bunu. Bakalım modlarımız umarım bozulmaz, bir sıkıntı çıkmaz. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın.